Sürüş gerçekleştirirken gözümün içine arı soktu desem inanır mısınız? Bakın göz kapağımdan bahsetmiyorum. Gözümün içinden bahsediyorum. Motosiklet ekipmanlarının bir puzzle gibi olduğunu her zaman söylerim. İçinden bir parça noksansa o puzzle tamamlanmamış demektir. Aynı şekilde de ekipmanınızı kullanırken özelliklerinden bir tanesini kullanmazsanız yine aynı şekilde tehlike altındasınız demektir. Yani o puzzle yine tamamlanmamış demektir. Bu vizörünüzü lütfen kullanın. Arkadaşımızın başına gelen olay sizin de başınıza gelmesin. Gözünün içerisini arı sokmuş ve uzun bir zamanda görme yeteneğini kaybetmiş. Düşünsenize, arı soktuğunda panik yapabilir, daha büyük kazalar geçirebilirsiniz. Unutmayın, en ufacık çöp tanesi dahi panik yapmanıza ve kaza yapmanıza sebep olabilir. Kendisine çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ve örnek olsun diye de onun paylaşmış olduğu videoyu sizlerle paylaşıyorum ki daha fazla insana ulaşsın. Tekenize taş, gözünüze yaş değmesin.